İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mert'le beraber Salcano City Fun yetmiş inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yanımızda Salcano City Fun yetmiş modeli var. Uygun fiyatlı bir şehir bisikleti diyebiliriz. E, bunu almaya nasıl karar verdin?
Ee, bunu almaya nasıl karar verdim? Benim bisikletim, e, eski bisikletim daha doğrusu çok kötüydü. Her yeri pastaydı. E, ve yirmi dört janttı. Benim boyum bir yetmiş iki. Yani, e, bayağı uzun geliyordum o bisiklet. Çok küçüktü.
Yani küçük kalıyor altında, evet.
Ben de dedim, evet, e, dedim bakayım böyle bisikletleri araştırdım araştırdım. Dedim benim boyuma göre yirmi sekiz jant bisikletler yani en ideali gibi. Ben de, e, yirmi sekiz jant bisiklet bakmaya başladım. E, ben bunu ikinci el aldım sahibinden de. E, öyle araştırırken bir tane, e, şeyde gördüm. İndirim falan yaptırdım. dört yüz seksene aldım.
İkinci el aldın sanırım.
Evet, ikinci el aldım. Bayağı güzel, bakımlı bir bisikletti. Ben de hemen kaçırmayayım deyip aldım. Yani çok memnunum. Bayağı iyi bisiklet.
Şimdi bu bisikletin e, sıfır satış fiyatı da yaklaşık yedi yüz sekiz yüz lira arasında değişiyor. Şimdi Salcano City Fun yetmiş bize yedi yüz sekiz yüz lira arasında neler sunuyor hemen bir bakalım. E, bisiklette Tourney vites seti var. yirmi bir vites ama her şey Tourney değil.
Aynen.
Bakıyoruz vites kolları Tourney, fren kolları Tourney, arka aktarıcı Tourney. E, onun dışında zincirimiz, e, rublemiz, ayna kolumuz, ön aktarıcımız e, Tourney değil, seri dışı Shimano. E tabi bunda birkaç parçasını değiştirmiş sanırım eski sahibi. Örneğin e, ayna kolu Suntour'un bir ayna koluyla değiştirilmiş. Hemen hemen önemli parçaları Tourney, işte birkaç parçası seri dışı Shimano olarak komple. Şimdi Tourney dedik, viteslerden memnun musun?
Viteslerden memnunum. Ee, tabii yağlayınca çok kaygan, yani çok kaymak gibi akıyor. Çok güzel bir vites şeyi var. Yani hemen atıyor vitesleri. Yani o yüzden memnunum, vitesleri güzel.
Peki şeyler, fren kolları da Tourney, frenlerden memnun musun?
Frenlerden o kadar memnun değilim. Ee, hemen tutmuyor, kitlemiyor. Yani hızlı giderken frene basılı tutsam bile hemen durmuyor. O yüzden, e, sıkıntı çektiğim de oldu. Yani duramadım hemen. Yani s-, frenlerinden çok memnun değilim.
Şimdi burada kısa bir süre kullandığım kadarıyla e, ben de frenlerini pek beğenmedim. Bu belki şeyden de olabilir. E, Pa- fren pabuçlarından dolayı da olabilir ama böyle bir sakızımsı bir şey var, hani istediğin kadar sık o fren kitlemiyor. Bir arka nispeten biraz daha iyi ama ön hiçbir şekilde kitlemiyor. Tabii bu fren pabuçlarını değiştirerek de bir nebze düzeltilebilir. Vitesler, frenlerden sonra yine en önemli parçalardan biri olan jantlara gelelim. Jant olarak Salcano'nun X Pro'su kullanılmış. Nasıl, jant ve lastiklerden memnun musun? Yine lastikler de aynı zamanda Salcano'nun şehir lastiği kullanılmış.
Ya şimdi jantı e, çok bir şey olmadı bende ama görünüşü gerçekten çok güzel duruyor dışarıdan. Yani arkadaşlarım falan dikkatlerini çekiyormuş, öyle dediler. E, lastiklere değinecek olursak e, Salcano'nun lastikleri çok ince, hemen aşınıyor. E, arka lastiğim benim çok e, aşındı, patladı. Ben de onu değiştirmek zorunda kaldım. E, ön lastikte daha bir şey olmadı. Ön lastiği daha değiştirmedim ama o da şimdi aşınmaya başladı. Onu da değiştireceğim.
Yani kullanım ömrü biraz az oluyor diyorsun. Peki tutuş nasıl buna göre?
Evet. E, tutuş güzel yani. E, Salcano'nun orijinal lastiğine göre şu anda e, yeni taktığım lastik daha iyi tutuş olarak.
Hmm.
Yani Salcano'nun lastikleri o kadar güzel değil, orijinal lastikleri.
Yani orijinal lastiği pek de güzel değil diyorsun.
Evet, güzel değil.
Maşa, çelik bir maşa kullanılmış. Yine Salcano'nun klasik bir maşası.
Evet.
Yani şimdi benim en çok dikkatimi çeken bu bisiklette hani yedi yüz sekiz yüz lira arası bir fiyatı var ve Tourney setli bir şehir bisikleti. Hani şehir bisikletlerinin işte en giriş seviyesi bir modeli yanımızda duruyor. Yani benim bundan beklediğim bir on üç kilo falan en az bir ağırlık bekliyordum. Ama kaldırdığımda çok garip, çok hafif geldi bisiklet.
Çok hafif.
Yani büyük ihtimal on iki küsür bir ağırlığı var bu bisikletin. Bu da yani yedi yüz sekiz yüz liraya alabileceğiniz bir bisiklet için mükemmel. Yani gerçekten çok iyi bir ağırlık, çok iyi bir değer. Belki birkaç şey çıkartınca üzerinde de bayağı şey var hani bu arada bisikletin, işte zilinden tut kilometre saati, işte matarası, arka lastik şeyi falan, çantası falan bir sürü şeyi var. Hani bunları çıkarttığında belki biraz daha hafifleyecek. Gerçekten başarılı olmuş.
Yani tavsiye edebilirim yani. Bayağı güzel bisiklet.
Salcano'nun City Fun yetmiş modeline değindik. Hani bu yıl Mosso bayağı bir revaçtaydı bu konuda, işte fiyat performans falan. Salcano'nun bu modeli de gerçekten yani oldukça başarılı olmuş şehir bisikleti klasmanında. Şimdi sana bir sorum. Ee, diğer bisikletlerden ayıran neydi yani bunu? Neden bunu tercih ettin? Ve şehir bisikleti olarak neden şehir bisikleti tercih ettin?
Ee, neden bunu tercih ettim? Ya bayağı ben bisiklet araştırdım. Yani baktım, e, genelde bana göre olan bisiklet buydu. O yüzden bunu almayı tercih ettim. E, nasıl, neden şehir bisikleti derseniz, e, benim önceden dağ bisikletim vardı ve dağ bisikleti hem daha fazla efor sarf etmemi sağlıyordu. Bir de e, bunun kadar iyi gitmiyordu.
Hmm.
Ben bu bisikleti aldığımda yani dağ bisikleti aynı eforu sarf ettiğimde çok hızlı gidebiliyorum. Ben hız seven biriyim. Yani o yüzden ben bu bisikleti almak istedim. Yani şu anda gayet de memnunum yani.
Bir de böyle bakıldığında bir hantal şehir bisikleti görüntüsü vermiyor yani, böyle şey bir e, spor bir şehir bisikleti gibi duruyor.
Evet.
Gayet güzel.
Arkadaşlar bugün Salcano'nun City Fun yetmiş modelini inceledik. Ee, biz gayet beğendik bisikleti. Fiyat performans olsun, ağırlığı olsun gayet tatmin ediciydi. Ee, umarız City Fun yetmiş düşünen arkadaşlar için de faydalı bir video olur. Ayrıca Mert arkadaşımıza da teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.